Herkese merhaba. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu ay gelen paketlerimi birlikte açacağız arkadaşlar. 2 adet paket ulaştı bu ay elime. Yine sizlere göstermek istedim. Neler var, neler yok. Bunları birlikte bakalım istedim. Fakat paketlere geçmeden önce tabii ki biliyorsunuz hepiniz bir önceki videoda bir çekiliş duyurusu yapmıştım. 50 TL'lik kitap hediye kartı vereceğimi söylemiştim. Eğer o videoyu izlemediyseniz mutlaka bir önceki videoya bir bakın derim ben. Çekilişe katılın. Çünkü az bir süremiz kaldı. Yakın zamanda çekilişi açıklayacağım. Bitmeden mutlaka siz de yararlanın bu çekilişten. Evet, ilk paketimizle başlayalım o zaman. İlk kargomuz birkutukitap.com'dan gelen biliyorsunuz. Bu güzel paket. Bakalım içinde bu sefer neler var. Oldukça heyecanlıydım bu paketi almadan önce. Acaba bu ay neler olacak, hangi tema üzerine kitaplar gelecek falan diye merak ettim. Bu ayda tam aksine kargolarla biraz sorun yaşadım. Geç gelme durumları falan oldu. Daha doğrusu Aras Kargo ile sürekli yaşanan bir problem bu. Ben kendi alışverişlerimde tercih etmiyorum bu kargoyu ama işte karşı taraftan gelince mecbur kalıyorum. Eve geliyorlar güya, evde beni bulamıyorlar. Yani hayır, normal bir zaman olsa evet kabul edeceğim bu durumu ama herkes evde, özellikle ben de evdeyken yani nasıl beni bulamamışlar hayretler içerisindeyim. Gittim mecburen kargoyu almak zorunda kaldım. O zaman yavaş yavaş açalım. Bu ayın teması huzur teması arkadaşlar. Bilemiyorum sizde de oluyor mu ama Haziran ayı bende çok güzel hisler uyandırıyor. Böyle tam yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte insanın içi huzur doluyor aslında. Ve ona istinaden de kutumuz huzur temalı. Bakalım içerisinde neler var. Biraz çok paketlemişler, bantlamışlar. Evet. O harika. Şöyle bırakacağım ben yine. Şu çöpleri de bırakalım kenara. Evet, yine 3 adet kitabımız var tabii ki. Ve bir tane zarfımız var. Zarfın rengi değişmiş bu sefer biraz. Evet, ilk kitabımızla başlayalım. Masalcı isimli Walter Benjamin'in bir kitabı arkadaşlar. Kapak tasarımı çok hoş değil mi? Çok hoşuma gitti benim.
Çok güzel bir kitaba benziyor. Almanca çeviriden Mehmet Ali Sevgi isimli bir beyefendi çevirmiş. Othello yayınlarınınmış kitap arkadaşlar. Kapak tasarımı çok hoşuma gitti ve açıkçası çok merak ettim de bu kitabı. İçerisinde resimler de var kitabın. Güzel. Bunu kesinlikle okuyacağım. Diğer kitabımız ise Kaygısız Beyin. Şöyle bir kitap. Yine Salt Okur'dan gelen bir kitap arkadaşlar. Genellikle bir kutu kitaptan gelen paketlerin içerisine Salt Okur yayınlarının kitaplarını koyuyorlar. Daha önceki paketlerin içerisinde de vardı. Ben gerçekten çevirilerini çok beğeniyorum. Herhangi bir böyle yanlışlık, çeviri yanlışlığı veya okuma zorluğu hissetmiyorsunuz. Gerçekten çok güzel kitaplar ve ben şunu da söylemek istiyorum. Bir kutu kitap sayesinde Uzak Doğu Edebiyatı'na alıştım resmen. Böyle Japon, Çin edebiyatları falan oldukça merak ediyorum. Acaba bu ay içerisinde olacak mı falan diye. Hep böyle meraklı bir bekleyiş içerisindeyim. Bir diğer kitabımızda kapağı oldukça karışık ve hoş gözüken Kawaii'den Tuhaf Şeylere Dair Hikayeler isimli bir hikaye kitabı olsa gerek. Şöyle bir kapak tasarımı var. Gerçekten bu da çok hoş. Bu da Aykut Ertuğrul'un sunuşuyla çeviri bir kitap yine arkadaşlar. Şu an tam detaylı bilemiyorum. Ha, Japoncaymış yine. <laughs> Arkadaşlar Japon edebiyatından bir kitap bunlar. Genellikle zaten az önce de bahsettiğim gibi Uzak Doğu edebiyatlarından kitaplar gelmektedir. Bu üç kitap da harika. Evet, şimdi zarfımıza bakalım. Vay, yine çiçekli böcekli yaz temasını oldukça ruhumuzda hissettiğimiz kartlar. Ay harika. Çok güzel fotoğraflar gelir bunlarla. Arkasında da farklı bir yazı var. Gerçekten çok hoş. Bunlarla çok güzel fotoğraflar çekeceğim sizler için. Aa, harika bu da. Şöyle bir kartpostalımız da bulunmakta. İnşallah böyle korona biter. Böyle gezmeye başlarız bir an önce. Bu güzel yerleri keşfedebiliriz. Evet, iki adet de ayraç bulunuyor arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten bu ayraçlarını da ben çok seviyorum. Ve bende böyle bir şey var. Çok sevdiğim şeyleri asla kıyamıyorum kullanmaya. Böyle çok temiz bir şekilde paketleyip onları bir kenara atıyorum. Ya bilmiyorum sizde de var mı böyle bir hastalık gibi resmen bende. Böyle çok sevdiğim, çok beğendiğim şeyleri asla kullanmaya kıyamıyorum.
Şöyle bir diğer ayrıcımız. Umarım size de gözüküyordur bunlar. Evet, bir kutu kitaptan gelen paketlerimiz bunlar. Yine çok güzel kitaplar gelmiş. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce de çok kez bahsettim. Eğer bu kitaplara ulaşmak istiyorsanız bunlara abone olabilirsiniz sitelerinden veya direkt kutuyu sipariş verebiliyorsunuz. Herhangi bir sakıncası yok. Evet, bir diğer paketim arkadaşlar. Hemen size bunu göstermek istiyorum. Hülya Arzu Sönmez isimli genç bir yazarın kitabı elime ulaştı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Elfida isimli bu kitabı internette birçok siteden ulaşabilirsiniz satın almak için.
Kitabı.
Elfida isimli bu kitap arkadaşlar böyle kadın erkek eşitsizliklerini konu alıyor.
Biliyorsunuz
Biliyorsunuz ülkemizde de kadına şiddetin son yıllarda çok fazla öne çıktığı maalesef durumları görüyoruz hep birlikte, okuyoruz, belki izliyoruz falan. Bu gibi konuları ele almış yazarımız. Bu gibi toplumsal konuların halkı bilinçlendirmek adına birçok mecrada aslında konuşulduğunu ve dikkat çektiğini görmekteyiz. Yazarımız da edebiyatla bu konuya dikkat çekmek istemiş. Biraz okumaya başladım. Gerçekten çok beğendiğim bir kitap oldu. Mutlaka sizlere de yorumlayacağım. Eğer merak eden, beğenenleriniz varsa da internet üzerinden sipariş verebilirler. Ve şunu da söylemeden geçemeyeceğim. İmzalı olması da ayrıca beni çok sevindirdi. Çok ince, çok nazik düşünülmüş bir davranış. Çok teşekkür ediyorum kendisine tekrardan. Evet, benim bu ayki kitaplarım bunlardı arkadaşlar. Bu ay tabii ki Haziran'dan itibaren okumalarıma başladım. Sizlerle de bunları paylaşacağım elbette.
biraz.
Yakın zamanda. Mutlaka takipte kalın bizleri. Instagram üzerinden ve YouTube'dan takip etmeyi, YouTube üzerinden abone olmayı ve bizlere destek olmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz bizleri çok sevindiriyor, çok mutlu ediyor arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Ve videoların devamını görmek için de mutlaka kanalımıza abone olun. Mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.